Hikayemizin adı Yazı Yazan İnekler. Çiftçi Ali Baba'nın bir sorunu varmış. İnekleri daktilo ile yazı yazmayı çok seviyormuş. Ali Baba sabahtan akşama kadar şöyle sesler duyuyormuş. Tıkır tıkır mı? Tıkır tıkır mı? Tıkır tıkır mı? Ama sonra bir de ne görsün? Sevgili Ali Baba, ahır geceleri çok soğuk oluyor. Elektrikli battaniye istiyoruz. Saygılarımızla inekler. Ahırdaki eski püskü daktiloyu bulmaları yetmiyormuş gibi inekler şimdi bir de elektrikli battaniye istiyorlarmış.
Hayatta olmaz,
demiş Ali Baba.
Elektrikli battaniye falan yok.
İnekler de bunun üzerine işi bırakmış. Ahırın kapısına da bir not asmışlar. Kusura bakmayın, kapalıyız. Bugün süt yok.
Bugün süt yok mu?
Diye bağırmış Ali Baba. Kulağına harıl harıl çalışan ineklerin sesleri geliyormuş. Tıkır tıkır mı? Tıkır tıkır mı? Tıkır tıkır mı? Ali Baba ertesi gün bir not daha almış. Sevgili Ali Baba, tavuklar da üşüyormuş. Onlar da elektrikli battaniye istiyor. Saygılarımızla inekler. Sabırları taşmaya başlayan inekler çok geçmeden ahırın kapısına yeni bir not bırakmışlar. Kapalıyız, süt yok, yumurta da yok.
Yumurta yok mu?
Diye bağırmış Ali Baba. Kulağına yine sesler geliyormuş. Tıkır tıkır mı? Tıkır tıkır mı? Tıkır tıkır mı? Ali Baba sinirden küplere binmiş.
İnekler yazı yazıyor, tavuklar işi bırakıyor. Duyulmuş şey mi? Sütsüz, yumurtasız ne yapacağım ben?
Ve o da kendi daktilosunu çıkarmış.
Sevgili inekler ve tavuklar, elektrikli battaniye yok. Sizler inek ve tavuksunuz. Süt ve yumurta istiyorum. Saygılarımla Ali Baba.
Ördek tarafsız olduğu için Ali Baba'nın notunu ineklere götürmüş. İnekler acil durum toplantısı düzenlemişler. Bütün hayvanlar bir şeyler duyabilmek için ahırın etrafına toplanmış ama hiçbiri hiçbir şey anlamamış. Ali Baba bütün gece bir cevap beklemiş.
Ördek ertesi sabah erkenden Ali Baba'nın kapısını çalıp ona bir not uzatmış. Sevgili Ali Baba, daktilomuzu elektrikli battaniyelerle değiş tokuş edeceğiz. Sen battaniyeleri ahırın kapısına bırak. Biz de daktiloyu ördekle birlikte gönderelim. Saygılarımızla inekler. Ali Baba bunun iyi bir anlaşma olduğuna karar vermiş. Battaniyeleri ahırın kapısına bırakmış ve ördeğin daktiloyu getirmesini beklemiş. Ertesi gün Ali Baba'ya bir not gelmiş. Sevgili Ali Baba, gölet çok sıcak. Bir sıçrama tahtası istiyoruz. Saygılarımızla ördekler. Tıkır tıkır vak, tıkır tıkır vak, tıkır tıkır vak. Hikayemiz de burada sona ermiş.